Bir işçi düzgün türdeş KL kalasını şekildeki gibi dengeliyor. İşçinin kalasın B noktasına uyguladığı kuvvet F, işçinin omzunun kalasa uyguladığı tepki kuvveti de N'dir. Hemen şekil üzerine aktarıyorum arkadaşlar. Bu N omzunun tepki kuvveti, şöyle eliyle de B noktasına bir F kuvveti uygulayarak dengelemeye çalışıyor. Tabi ağırlık merkezinden de birazdan ağırlığını asacağım. Buna göre F bölü N oranı nedir diye sorulmuş. Kalas işçinin omzuna noktası olarak temas ediyor şeklinde de ifade etmiş. Şimdi bakın toplamda kalasın boyu 8 uzunluğunda. O halde 4x bunun türdeş olmasından dolayı ağırlık merkezinin olduğu yer, bu kenardan 4x kadar gidiyorum arkadaşlar. Hop, burası buradaki kalasın ağırlık merkezinden ağırlığı G diye astım. Şimdi karşımıza o zaman G, N ve F kuvvetleri çıktı. Bana ne soruyor arkadaşlar? F bölü N oranı soruyor. Bu sistem dengedeyse arkadaşlar dengenin iki şartı var. Toplam kuvvet 0, toplam tork 0. Ben bunu toplam tork 0'dan yararlanıp hemen bulabilirim. F ile N'i sorduğu için arkadaşlar G'ye göre tork alıyorum. Burası X uzunluğu olduğundan dolayı N'in torku hop F'in torkuna eşit olacak. N'in torku ne? N çarpı dik uzaklıktan dolayı X. O zaman N çarpı X arkadaşlar eşit olacak. F çarpı burası, yani G'ye olan uzaklık 3x. Yani burası x, burası 2x olduğu için 3x. Yani F çarpı 3x dedim. Bana F bölü N oranı sorduğu için F'i N'e bölersem buradan da arkadaşlar x'in altını 3x'e attığımızda 1 bölü 3 oranına ulaşmış. Yani cevabın buradan B seçeneği olduğunu görmüş oluruz. YZ düzlemi üzerinde bulunan şekildeki K diski O noktasından geçen mil etrafında serbestçe dönebilmektedir. Buna göre K diskinin eksi Z yönünde uygulanan F kuvvetinin oluşturduğu torkun yönü nedir? Torkun yönünü nasıl buluyorduk arkadaşlar? Sağ el kuralı yardımıyla bükülmüş dört parmağımız diskin dönme yönünü, yani cismin dönme yönünü, baş parmağımızda dönme eksenindeki torkun yönünü bize gösteriyordu. O zaman arkadaşlar F kuvvetiyle bunu ittiğimizde dört parmağımızla bu şekilde kavruyoruz. Yani şöyle diski kavradığımızda arkadaşlar hop baş parmağımız nereyi gösterdi? Bakın arkadaşlar benim baş parmağım bu yönü gösterdi. Yani torkun yönü burada dönme ekseninde sol tarafa doğru. Sol tarafa doğru da eksi x yönü olduğu için cevabın B seçeneği olduğunu görürüz. O noktası etrafında serbestçe dönebilen 4 metre uzunluğundaki düzgün türdeş çubuk 5 metre uzunluğundaki KL ipiyle asılarak şekildeki gibi dengelenmiştir. KL ipinde oluşan gerilme kuvvetinin büyüklüğü çubuğun ağırlığına eşittir diyor. Buna göre çubuğun ağırlığı varilin ağırlığını kaç katıdır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar çubuğun ağırlığına G demiş. Yine varilin ağırlığını G cinsinden soruyor. O zaman buna P diyorum. İpteki gerilme kuvvetinin de çubuğun ağırlığına eşit olduğunu, yani T eşittir G olduğunu belirtmiş. Yine çubuğun uzunluğu 4 metreymiş. Ağırlık merkezi arkadaşlar tam orta noktası olduğu için o zaman ben bunu 2 metre 2 metre diye ayırıyorum.
Yine şu ipin uzunluğuna da 5 metre demiş arkadaşlar. Buraya da 5 metre dediğimizde ipin uzunluğuna. Bakın 3, 4, 5 üçgeni çıktı karşımıza. Bir kenarımız 4, hipotenüsümüz 5 ise şuranın 3 metre olduğunu görürüz. Yani buradaki açının da 3, 4, 5 üçgeninden dolayı 37'nin karşısı 3 ise 53'ün karşısının 4, 90'ın karşısında 5 olması gerektiğinden dolayı özel bir üçgenimizde buradaki açının 37 derece olduğunu bulduk. Şimdi gelelim arkadaşlar çubuğun ağırlığının varilin ağırlığının kaç katı olduğuna. Şimdi burada O noktası etrafında ipimiz bunu yukarı yönde döndürmeye çalışırken G ağırlığımızla varilin ağırlığı eksi yönde döndürmeye çalışıyor. O zaman sistem dengedeyse artı yöndeki torkun eksi yöndeki torka eşit olması lazım. Tork neydi? Kuvvet çarpı dik uzaklıktı. Ama öğretmenim burada dik verilmemiş. Ama biz dik bileşenini alacağız. Yani ipteki gerilme kuvvetinin düşey yukarı doğru olan bileşeni sinüs alfa bileşenidir. Şuradaki açının sinüs alfası ile çarpacağım. Onu da G cinsinden yazarsam G çarpı sinüs 37. Sinüs 37 de 0.6 olduğu için 0.6 G şiddetinde arkadaşlar yukarı yönde şöyle bir ip gerilmesinin düşey bileşeni var. Yatay bileşeni niye almıyoruz öğretmenim? Yatay bileşenin uzantısı dönme noktasından geçtiği için tork etkisi yok. O halde arkadaşlar burada bu ipin torkunu sağlayan sadece düşey bileşenidir. Ondan dolayı da bu bileşeninin yani 0.6G'nin torkunu yazıyorum. 0.6G çarpı dik uzaklığımız yani 4 metre. 4. Eşit olacak neye? G çarpı 2 artı P çarpı 4. G çarpı 2 artı P çarpı 4 diyorum. Gerisi çarpma çırpma işlemi arkadaşlar. 2.4G'nin buradan 2G artı 4 tane P'ye eşit olduğunu, 0.4G'nin buradan hop 4 tane P'ye eşit olduğunu görürüz. Buradan da 10 katı olduğu için arkadaşlar, yani ben buna 1 dersem buna da 10 deyince G eşittir 10 tane P çıktı. Bana ne sormuştu? Çubuğun ağırlığı varilin ağırlığının kaç katıdır? Çubuğun ağırlığına G demiştik, varilin ağırlığına da P demiştik. Varilin ağırlığının kaç katı çıktı? 10 katı çıktı. Yani cevap bundan dolayı D seçeneğidir. B ucu sehpanın kenarına temas eden kalemin A noktasına parmağını destek olarak dayayan Kerem kalemin şekildeki gibi yatay dengede kalmasını sağlıyor. Kalemin B ucuna sehpa tarafından kuvvet uygulandığına göre, yani bunu aşağı yönde tabi haliyle itiyor. Yargılarının hangileri doğrudur? Parmak kaleme noktası olarak temas ediyor şeklinde bir bilgi not düşülmüş. Arkadaşlar şimdi bakın parmakla burada temas ettiğinizde bunu yukarı doğru itmeye çalışıyorsunuz. Sehpa da arkadaşlar bunu aşağı doğru itmeye çalışıyor. O zaman burada çubuğun bir ağırlık merkezi var. Yani ağırlığı ihmal edilmediği için aşağı yönde de bunun ağırlığını astığımızda iki tane, yani sehpanın tepki kuvveti ile ağırlığının toplam etkisini burada ne yapıyor? Parmağın A noktasındaki tepki kuvveti dengelemeye çalışıyor.
1. Kalemin ağırlık merkezi C noktası olabilir. Evet, C noktası arkadaşlar olabilir. Doğru. Yani yeter ki A noktasının sağında bir yerde olsun, yeterli. Kalemin ağırlık merkezi A noktasının üzerindedir. A noktasının üzerinde ağırlık merkezi olsa arkadaşlar, o zaman sen de parmağınla yukarı doğru bir tepki kuvveti uyguluyorsun. Peki bunu dengeleyen kuvvet nerede veya bunu dengeleyen tork nerede? Olmuyor. O zaman ikinci ifademiz yanlış. A noktasında kaleme uygulanan kuvvet B noktasında kaleme uygulanan kuvvetten büyüktür. Arkadaşlar A noktasında kaleme uygulanan kuvvet FA diyelim yukarı yönde. B noktasında uygulanan kuvvet de şuradaki ağırlığı düşündüğümüzde sistemin denge şartına göre yukarı çekenler aşağı çekenlere eşit olacağı için FA'nın kesinlikle B artı G olmasından dolayı hem B'deki tepki kuvveti hem de ağırlığının toplamı olduğu için ikisinden de büyük olduğunu bize gösterir. Yani A noktasındaki kaleme uygulanan kuvvet B noktasındaki kaleme uygulanan kuvvetten büyüktür ifadesi de doğrudur. Cevabımız 1 ve 3 yani D seçeneği olmalı deriz. Düzgün türdeş eş bölmeli kalınlıkları önemsiz G ağırlıklı KL kalaslarının yapıştırılması ile elde edilmiş sistem şekildeki gibi dengelidir. Buna göre ipte oluşan G kuvveti T kaç G'dir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bu ip buradaki çubuğu yukarı yönde döndürmeye çalışıyor. Bunu artı yön dediğimizde çubuğun ağırlığı da eksi yönde döndürmeye çalışıyor. Artı yöndeki tork eksi yöndeki torka eşit olduğunda sistem dengede kalır. O zaman burada torku kuvvet çarpı dik uzaklıkla buluyoruz. Tabi burada dik uzaklığımız verilmemiş. Onun için dik bileşenlerini ayıracağım. Buradaki açıyı bakın arkadaşlar. Burada bir dik üçgen gördüğümde bu alfanın karşısı 4 birim. Burası 3 birim olduğu için 3, 4, 5 üçgeni var. Yani şuradaki açımızın 53 derece olduğunu anlıyorum. Yani buradaki açımız arkadaşlar alfa açısı 53 derece olacak. Şimdi bu kuvveti dik bileşenlerine ayırdığımda yatay bileşeni yani Tx bileşeni uzantısı dönme noktasından yani menteşeden geçtiği için tork etkisi yok. O zaman düşeydeki bileşenine bakacağım. Bu bileşeni de 0.8T yani şuraya 0.8T diyorum. Sinüs alfa bileşeni. Onun O'ya göre torku 0.8T çarpı dik uzaklığımız arkadaşlar burada şu dik bileşen olduğu için bir birim şiddetinde oldu. Sonra ağırlıkların torkunu da aşağı yönde alıyorum. Şimdi ağırlığı önemsiz G ağırlıklı KL kalasları demiş. O zaman şu bir kalasımız ağırlık merkezi tam orta noktası. Buradan aşağı yönde ağırlığını astığımızda G diye. Yine buradaki kalasın ağırlık merkezinden ağırlığı asıyorum. G şiddetini aşağı yönde astım. Şimdi iki tane G'nin torkunu bulmaya çalışacağım. G'nin torku G çarpı dik uzaklık 2 birim. Yani G çarpı 2 artı şuradaki G'nin torku da G çarpı 4 birim. G çarpı 4 dediğimizde buradan sonrası çarpma çırpma işlemi. Yani 0.8T eşittir. Buradan 6 tane G çıktı arkadaşlar. Bize T kaç G'dir diye sorduğu için T eşittir.
Buradan 6G bölü 0.8 çıkar ve ben bunları 2 katını alır, 10 katını alırsam 60 bölü 8 olur. 60 bölü 8 10 ile çarptığım için bunu da yine 4'e bölersem 15 bölü 2 G çıkar. Yani sadeleştirdiğimizde cevap C seçeneği olur deriz. P ağırlıklı türdeş küplerle oluşturulmuş O noktası etrafında serbestçe dönebilen şekildeki sürtünme sistem dengelidir. Buna göre iple oluşan gerilme kuvveti T kaç P'dir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar P ağırlıklı türdeş küpler demiş. O zaman demek ki burada kaç tane küp var? 6 tane küp var. 6'sının da ağırlık merkezi şurası deyip hemen asabiliyor muyuz? Hayır. O zaman ne yapacağız? Parçalayacağız. Şu 4 tane ağırlığı bir düşüneceğiz. 4 tane P'yi buradan asacağız arkadaşlar. Diğer 2 P'yi de hop şuradan aşağı yönde asalım. 2 tane P diyelim. Şimdi bu ağırlıklar O noktası etrafında bunu eksi yönde döndürmeye çalışırken ipimiz arkadaşlar bunu artı yönde döndürmeye çalışıyor. Sistem dengedeyse artı yöndeki torkun eksi yöndeki torka eşit olması lazım mı? Şiddet olarak evet eşit olması lazım. O zaman torku yazarken bakın kuvvet çarpı dik uzaklık diyorduk. Ama burada dik olarak verilmemiş. Ne yapacağız? Dik bileşenlerini ayıracağız. Ayırıyorum. Bu yataydaki bileşen arkadaşlar 0.8T kosinüs alfa ile çarptık. Bu da düşeydeki bileşeni 0.6T. Şimdi her iki bileşenin de O noktasına göre bir torku var. Bunun torkuyla bunun torkunu arkadaşlar aynı yönde olduğu için topluyorum. 6P dediğimiz şuradaki ağırlıkların torklarına eşitlemeye çalışıyorum. Eşitleyelim şimdi. 0.8 torkunu 0.8T çarpı şuradaki 2 birim. O zaman 0.8T çarpı 2 birim artı 0.6T çarpı 4 birim arkadaşlar. Bakın kuvveti uzatıyoruz. Dönme noktasına dik uzaklığını alıyoruz. Yani buradan 4 birim çıktı. 0.6T çarpı 4 birim oldu. Yine arkadaşlar eksi yöndeki torklara bakacağım. Eksi yöndeki torklarımız neler peki? 4P'nin torku ile 2P'nin torku. 4P'nin torku 4P çarpı dik uzaklık mı? Yani 1 birim. Yani 4P çarpı 1 birim artı 2P çarpı dönme noktasına dik uzaklığımız burası 3 birim. O zaman 2P çarpı 3 dediğimde artık 1.6T artı 2.4T eşittir 4P artı 6P'den dolayı 10 tane P yaptı. Yani burası ne yapıyor arkadaşlar? 4 tane T yaptı. 4T eşittir 10P ise bana T kaç P'dir şeklinde sorulduğu için T'yi çektiğimde buradan 5 tane P bölü 2 çıkar. Yani cevabımız D seçeneği olur deriz.
O noktası etrafında serbestçe dönebilen ağırlığı G olan düzgün türdeş çubuk F büyüklüğündeki kuvvetle şekildeki gibi dengelenmiştir. F G'ye eşit olduğuna göre A kaç B'dir şeklinde sorulmuş, sürtünmeler de önemsiz olarak veriliyor. F G'ye eşitmiş arkadaşlar. Şöyle G ile çekiyorum. Burada bir makara yardımıyla aslında kuvvetin yönü değiştiriliyor. Yani burası G ise bu ipteki gerilme kuvvetinde arkadaşlar G olduğunu söyleriz. Şimdi G bunu çubuğu yani kalası artı yönde döndürmeye çalışırken çubuğun ağırlığı da eksi yönde döndürmeye çalışıyor. O zaman çubuğun ağırlık merkezinden ağırlığı asalım. Ağırlık merkezi neresi bunun? Toplamda boyu A artı B olduğu için yaklaşık olarak şuradan aşağı yönde G'ye astım ve uzaklık olarak arkadaşlar toplam uzunluğunun yarısı yani A artı B bölü 2 uzaklığı olacak şurası. Bu ağırlığının torkunu da eksi yönde dersem artı yöndeki tork eksi yöndeki tork tarafından dengelendiğinde bu sistem bu şekilde dengede kalacak. Peki artı yönde döndürmeye çalışan kuvvetimiz ipteki gerilme kuvveti mi? Bunun düşeyde bir bileşeni bir de yatayda bir bileşeni var. Yataydaki bileşenin uzantısı dönme noktasından geçtiği için tork etkisi yok. O zaman buna bakmıyorum. Düşeydeki bileşenine baktığımızda sinüs alfadan 0.6G yaptı arkadaşlar. Torku da 0.6G çarpı A diyeceğim. O zaman artı yöndeki tork 0.6G çarpı A eşit olacak arkadaşlar neye? Eksi yöndeki torka yani G'nin torkuna. G'nin torku ne peki? G çarpı A artı B bölü 2. O zaman G çarpı A artı B bölü 2'ye eşitliyorum. G'ler gitti mi? Evet. Buraya arkadaşlar ben hemen çarpayım şöyle. 2 tane 0.6 1.2A yaptı. Hop A artı B'ye eşit oldu. Yani burada 0.2 A kaldığı için onu B'ye eşitlediğimizde bu 1 bölü 5 olduğu için yani A bölü 5 eşittir B ise bana A kaç B'dir şeklinde sorulduğu için A buradan 5 tane B çıkar. Yani cevabımız E seçeneği olur deriz. Düzgün türdeş, eş bölmeli özdeş KL çubukları özdeş P ağırlıklı A destekleri ile oluşturulmuş sistem şekildeki bir dengedir. Buna göre X cisminin ağırlığı kaç P'dir şeklinde sorulmuş. Bir kere arkadaşlar şuradaki desteklerin ağırlıklarının P olduğunu belirtmiş. Yine özdeş kalaslar demiş. O zaman arkadaşlar ben şimdi en üstten başlıyorum. En alt düzenek bir yere yerleştirilmiş. O zaman bu tarz sorularda en üstten başlayacağız arkadaşlar. Başlıyorum. Çubuk türdeş eşit bölmeli çubuk olduğu için ağırlık merkezinden ağırlığı asıyorum. Bu ağırlık P tarafından torku dengeleniyor. O zaman P çarpı 1 çubuğun ağırlığı çarpı 1 dediğimizde çubuğun ağırlığında P olduğunu anladım. Özdeş olduğu için aşağıdaki çubuğumuzda eşit bölmeli çubuğumuzda P ağırlığında olacak. Şimdi yukarıdan yine aşağı doğru gelmeye çalışayım. P aşağı doğru bastırıyor. Ağırlık da aşağı doğru. Bir de desteğin ağırlığı var. Toplamda arkadaşlar şuraya yapılan etki 3 tane P ağırlığına eşit oldu. 3P'nin torku ile kalasın ağırlığının torku şu taraftaki X ile buradaki desteğin ağırlığını torku tarafından dengelenmeye çalışılıyor. O zaman X artı P çarpı 1 diyorum. X artı P çarpı 1. Sol tarafın torkunu sağ tarafın torkuna eşitleyeceğim.
Buranın torku ne arkadaşlar? P çarpı 1 artı şurada komple bu düzeneğin buraya yaptığı etki 3P olduğu için 3P çarpı 3. 3P çarpı 3 dediğimde bakın X artı P'nin buradan şurası 9, 1 daha 10. 10P olduğunu görüyoruz. Buradan X'i çektiğimizde 9P çıkıyor. Bize ne sormuş? X cismin ağırlığı kaç P'dir diye sormuş. Kaç çıktı arkadaşlar? C seçeneği yani 9P çıktı. Cevap C'dir deriz. O noktasından geçen bir mil etrafında serbestçe dönebilen eşit bölmeli ağırlıksız çubuğa asılan KLM cisimleri ile oluşturulan sistem şekildeki bir dengededir diyor. Buna göre yargıların hangileri doğru olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada şimdi M makara sayesinde kuvvetin yönü değiştirilmiş. Hemen ben burası M ağırlığında ise ipteki gerilme kuvvetine M diyorum. Şuradan M yazdığımızda M ipi bunu kalası yukarı yönde döndürmeye çalışıyor. K ve L cisimleri ise bunu eksi yönde, yani kalası eksi yönde döndürmeye çalışıyor. Kalasın kütlesi önemsiz olduğu için artı yöndeki torku eksi yöndeki torku eşit dediğimde arkadaşlar burada matematiksel bir denkleme ulaşacağım. Ulaşalım. M çarpı 4 yani 4 tane M eşit olacak. K çarpı 1 artı L çarpı 2 yani K artı 2L şeklinde bir matematiksel denkleme ulaştım. Ve bu matematiksel denklemde burada kütle değerlerini yazdığımızda kütleler sıfır da olamaz. Kütleler arkadaşlar eksi bir değer de alamaz. Bunu düşünerekten buradakinin her birisini tek tek deniyorum. K'nın kütlesi M'nin 5 katıdır. Şimdi buraya 5 tane M yazsam. Bakın 4M eşittir 5M artı 2L deyince buradan L'nin eksi değer aldığını görürüm. L'nin kütlesi eksi olabilir mi? Olamaz. Birinci ifade yanlış. Yine L'nin kütlesi M'nin 2 katıdır. L'ye 2 tane M yazacağım. Yazıyorum arkadaşlar. 4M eşittir K artı L'ye 2M yazdığımızda burası 4M yapıyor mu? 4M 4M deyince K'ya ne kaldı? 0 kaldı. K'nın kütlesi 0 olabilir mi? Görüyorsunuz cismi gördüğümüz o cismin kütlesinin 0 olması ihtimal dışı. Ondan dolayı arkadaşlar bu da yanlış. K'nın kütlesi M'nin 2 katıdır. K'ya 2M yazalım. Bakın 4M eşittir 2 tane M artı 2 tane L dersek bunu buraya attığımızda 2M 2 tane L'ye eşit olup M'nin kütlesi L'nin kütlesine eşit olabilir mi? Olabilir. Matematiksel olarak burada bir hata yok. Ondan dolayı bu olabilme ihtimali var. Onun için arkadaşlar cevabımız yalnız 3 yani C seçeneği doğrudur deriz. O noktasından geçen mil etrafında serbestçe dönebilen kapı sistemi Esra, Kaan ve Taha tarafından sırasıyla 1, 2, 3 büyüklüğündeki kuvvetler ile itildiğinde dönmemektedir. 1, 2, 3 kuvvetlerinin O noktasına göre oluşturdukları torkların büyüklükleri sırasıyla tork 1, tork 2, tork 3 olduğuna göre yargıların hangileri kesinlikle doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar dönmüyorsa demek ki bu yönde döndürmeye çalışan kuvvetlerin torku tersi yönde döndürmeye çalışan kuvvetlerin torkuna eşit olmalı. Yani buraya artı diyeyim, buraya eksi diyeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu artı yönde döndürmeye çalışmış. Yine bu dönme yönüne baktığımızda bu da artı yönde döndürmeye çalışmış. Buna baktığımızda bu da eksi yönde döndürmeye çalışmış. O halde sistem dengede ise artı yöndeki torkları eksi yöndeki torklara eşitliyorum. Tork artı eşittir tork eksi.
Şimdi artı yöndeki tork olanlar kimler? 1 ve 2 demiştik. Yani tork 1 ile tork 2'nin değer olarak neye eşit olması gerekiyor arkadaşlar? Tork 3'e eşit olması gerekiyor. Tork 3. O zaman torkla ilişkiye baktığımızda tork 3, tork 2'den büyük mü? Evet, tork 3, tork 2'den de büyük, tork 1'den de büyük. Yani bu ifade kesinlikle arkadaşlar doğrudur. Şimdi gelelim kuvvetler arasındaki ilişkiye. Bunları açarak yazıyorum arkadaşlar. Tork 1 dediğimiz F1'in torku. F1 çarpı 2. Yani 2 tane F1 diyorum. Artı F2 çarpı R'den dolayı hop buraya da F2 dedim. R'leri salladım. Hepsine R olduğu için bunlar zaten götürecek. F3'ün torku da F3 çarpı 2R diyorum. F3 çarpı 2R. Hop buradan arkadaşlar 2F1 F2 ile toplamda da 2 tane F3'e eşit. Şimdi matematiksel olarak bir çıkarım yapalım. F1 ile F3'ü 2 ile çarpmışız ama gitmişiz F1'in yanına burada F2'yi de eklemişiz. Yani demek ki arkadaşlar F3 F1'den kesinlikle büyük. F3 F1'den kesinlikle büyük. Şimdi F1 ile F2 eşitliğin aynı tarafında olduğu için kesin bir şey söyleyemeyiz. Yine F2 ile F3'ün çarpanı aynı olmadığından dolayı matematiksel olarak bunlar birbirlerine eşit de olabilir, büyük de olabilir, küçük de olabilir. Yani F2 ile F3 hakkında kesin bir şey söyleyemeyiz. O halde arkadaşlar biz kesin olarak 3 1'den büyüktür dedik. Bu ifademize kesin doğru. 3 2'den büyük mü? 3 2'den büyük de olabilir, küçük de olabilir, eşit de olabilir. Buna kesin diyemeyiz. Cevap kesin olanlar sorulduğu için E seçeneği olmalı diyeceğiz.